yirmi birinci Bölüm Düşler Dünyası. Egwene loş koridoru seyirtirken ellerini bir el havlusuna sildi. İki kez yıkamış olmasına rağmen elleri hala yağlıymış gibi geliyordu. Dünyada o kadar çok tencere olabileceğini hiç sanmazdı. Ve bugün fırınların yakıldığı gündü. Bu yüzden kova kova kül taşınması gerekmişti ve ocaklar temizlenmişti ve masalar ince kumla kemik beyazı olana dek ovulmuştu ve ellerin dizlerinin üzerinde yerler silinmişti. Beyaz elbisesinde kül ve yağ lekeleri vardı. Sırtı ağrıyordu ve yatağında olmak istiyordu. Ama Verin sözde odasına yemek istemek için mutfağa gelmiş, yanından geçerken gelmesini fısıldamıştı. Verin'in odaları kütüphanenin üzerinde yalnızca birkaç kahverengi Aes Sedai tarafından kullanılan koridorlardaydı. Sanki orada yaşayan kadınlar hizmetkarlara sık sık ortalığı temizletmekte ilgilenemeyecek kadar önemli şeylerle meşgulmüş gibi tozlu bir hava vardı koridorlarda. Tuhaf şekillerde dönüyor, bazen beklenmedik bir biçimde alçalıp yükseliyorlardı. Duvar halılarının sayısı pek azdı. Renkli örgüleri donuklaşmıştı. Görünüşe göre diğer her şey gibi onlar da nadiren temizleniyordu. Lambaların çoğu yakılmamış, koridorun çoğuna bir kasvet hakim olmuştu. Egwene ileride gördüğü birkaç beyazlı, belki işlerinin peşinde koşturan bir çömez ya da hizmetkar dışında koridorda yalnız olduğunu düşündü. Çıplak, siyah ve beyaz döşeme taşları üzerinde tıkırdayan ayakkabıları koridorlarda yankılanıyordu. Burası kara ajah düşünen biri için rahatlatıcı bir yer değildi. Verin'in aramasını söylediği şeyi buldu. Bir yükseltinin üzerinde atlı bir kralın bir başka kralı teslim aldığı tozlu bir duvar halısının yanında koyu renk kaplamalı bir kapı. Verin o iki adamın adını söylemişti. Arthur Şahin kanadı doğmadan yüzlerce yıl önce ölmüş adamlar. Verin bu tür şeyleri hep bilirdi. Ama Egwene isimlerini de hükmettikleri uzun zaman önce kaybolmuş ülkelerin adlarını da hatırlayamıyordu. Yine de bu Verin'in tasvirine uyan tek duvar halısıydı. Kendi ayak sesleri dışında koridor öncekinden de boş görünüyordu ve daha tehditkar. Kapıyı çaldı ve dalgın bir "Kim o? İçeri gir" duyunca telaşla girdi. Odaya adım attı, durdu ve baktı. İç odalara giden bir kapı ve etrafa asılmış kat kat yeryüzü haritasıyla gece gökyüzünü haritalarına benzeyen şeyler haricinde tüm duvarlar raflarla doluydu.
Bazı takım yıldızlarının isimlerini hatırladı. Sabanlı adam ve saman arabası, okçu ve beş kız kardeş. Ama diğerleri yabancıydı. Neredeyse her düz yüzey kitaplar, kağıtlar, parşömenlerle doluydu ve yığınların arasına tepesine geçmiş küreler ve tüpler, çember içine çemberler. Hemen her şekilden kemiklerin ve kafatasının arasında duruyordu. Egwin'in elinden pek de büyük olmayan doldurulmuş bir baykuşa benzeyen şey, bembeyaz bir kertenkele kafası gibi duran ama kolundan daha uzun, parmaklarından daha iri kıvrık dişlere sahip olduğu için öyle olamayacak bir şeyin üzerine tünemişti. Şamdanlar gelişigüzel dağıtılmış, orada bol bol ışık veriyor, burada gölge düşürüyordu. Bazıları ise her an kağıtları ateşe verebilecekmiş gibi duruyordu. Baykuş Egwin'e gözlerini kırptı ve kız irkilerek sıçradı. "Aa, evet," dedi Verin. Odadaki diğer her şey kadar dağınık bir masanın arkasına oturmuştu. Elinde dikkatle tuttuğu yırtık bir kağıt parçası vardı. "Geldin demek. Evet." Egwen'in göz ucuyla baykuşa baktığını gördü ve dalgın dalgın fareleri uzak tutuyor, kağıtları kemirmesinler diye, dedi. Tüm odayı işaret eden bir el hareketi yaptı. Bu hareketi ona elindeki kağıdı hatırlattı. Büyüleyici bir şey bu. Essamlı Rosel, kırılıştan yüzden fazla sayfa kurtulduğunu söylüyor. Kırılıştan yalnızca iki yüz yıl sonra yazmış olduğu için doğru olmalı. Ama benim bildiğim kadarıyla bugüne kalan tek sayfa bu. Belki de tek kopya. Rosel, onun dünyanın yüzleşemeyeceği sırlar sakladığını yazmış ve bu sırlardan açık açık bahsetmemiş. Bu sayfayı bin kez okudum. Ne demek istediğini çözmeye çalıştım. Minik baykuş Egwin'e yine gözlerini kırptı. Kız ona bakmamaya çalıştı. Ne diyor Verin Sedai? Verin tıpkı baykuş gibi gözlerini kırptı. Ne mi diyor? Doğrudan çeviriyorum. O yüzden yüksek lisanda şarkı söyleyen bir ozanın sözleri gibi geliyor. Dinle. Karanlığın yüreği Balzamon. İsmin esrarının ardındaki isim içinde gizli isim. Sırla perdelenmiş, sırrın içinde gömülü sır. Umuda ihanet eden. İşemel tüm umad, umuda ihanet ediyor. Gerçek yakıyor ve dağılıyor. Umut gerçeğin önünde güçten düşüyor. Kalkanımız bir yalan. Karanlığın yüreğine kim karşı durabilir? Umuda ihanet edenin karşısına kim çıkabilir? O gölge ruhu, gölgenin ruhu. İçini çekerek sustu. Burada sona eriyor. Bundan ne çıkarıyorsun?
Bilmiyorum, dedi Egwene. Hiç hoşlanmadım. Eh, neden hoşlanasın ki çocuğum? Neden hoşlanasın ya da anlayasın? Onu kırk senedir incele- inceliyorum ve ben de anlamıyorum. Verin kağıdı dikkatle köseleden içi ipek kaplanmış bir dosyanın içine koydu. Sonra dosyayı kayıtsızca bir kağıt yığınının içine soktu. Ama sen bunun için gelmedin. Kendi kendine mırıldanarak masanın üzerine araştırdı. Birkaç kez kağıt ya da parşömen yığınlarını devrilmeden yakaladı. Sonunda ince, karınca duası gibi el yazısıyla yazılmış ve yumru yumru bir sicimle bağlanmış bir avuç kağıt buldu. İşte çocuğum, Lindarin ve onunla giden kara- kadınlar hakkında bilinen her şey. İsimleri, yaşları, ajahları, nerede doğdukları, kayıtlarda bulabildiğim her şey. Hatta çalışmalarında nasıl performans gösterdikleri, ayrıca yanlarında götürdükleri ter'angreeller hakkında bildiklerimiz ki fazla değil. Çoğunlukla yalnızca tasvirler. Bunların herhangi birinin yardımı olur mu bilmiyorum. İşlerinde faydalı hiçbir şey göremedim. Belki bizden biri bir şey görür. Ani bir kuşku dalgası Egwene'i hazırlıksız yakaladı. Verin bir şeyi dışında bırakmadıysa tabii. Amyrlin Verin'e sırf zorunlu olduğu için güveniyor gibiydi. Ya Verin de kara ajansa? Egwene silkelendi. Verin'le ta Tümentepe'den Tar Valon'a yolculuk etmişti ve bu tombul alimin bir karanlık dostu olduğuna inanmayı reddediyordu. Sana güveniyorum Verin Sedai. Gerçekten güvenebilir miyim? Aes Sedai ona yine gözlerini kırptı. Sonra aklına hangi düşünce gelmişse başını iki yana sallayarak kafasından attı. Sana verdiğim liste önemli de olabilir. Kağıt israfı da. Ama seni çağırmamın tek sebebi bu değil. Masadaki nesnelerin yerini değiştirmeye, yer açmak için dengesiz yığınları daha da yükseltmeye başladı. Ania'nın söylediklerinden bir düş gören olabileceğini anladım. Son düş gören dört yüz yetmiş üç sene önceki Corin'in Nedal'di ve kayıtlardan çıkarabildiğim kadarıyla bu ünvanı pek az hak ediyordu. Sen de gerçekten düş gören çıkarsan oldukça ilginç olacak. Beni sınadı Verin Sedai ama düşlerim gelecekten haber verdiğinden emin olamadı. Bu bir düş görenin yaptıklarının yalnızca bir kısmıdır çocuğum. Belki en önemsiz kısmı. Bence Ania kızları hazırlama işini biraz fazla ağırdan alıyor. Şuraya bak. Verin bir parmakla boşalttığı alana Eski balmumu cilanın üstüne kaplanmış olan tozun üzerine paralel çizgiler çizdi. Bunlar desende önemli dönüm noktalarını, değişik seçimler yapmış olsa ortaya çıkabilecek dünyaları temsil ediyor olsun. Geçit taşları ile ulaşılan dünyalar, dedi Egwene. Tümentepe'den gelirken Verin'in verdiği dersleri dinlediğini belli etmek için. Bunun kendisinin bir düş gören olup olmamasıyla ne ilgisi olabilirdi? Çok güzel. Ama desen bundan da karmaşık olabilir çocuğum. Çarkı yaşamlarımızı dokuyarak bir çağın desenini oluşturur. Ama çağların kendileri de çağların danteline, büyük desene dokunur. Ama bu, bunun dokunun onda biri bile olup olmadığını kim bilebilir? Efsaneler çağında bazı kişiler inanması ne kadar zor olsa da geçit taşları ile ulaşılanlardan daha zor ulaşılabilen başka dünyaların varlığına inanıyordu. Onlar da şu şekilde uzanıyor olsun. İlk takımı kesen başka çizgiler çizdi. Bir an onlara baktı. Dokunun atkı ve çözgüleri. Belki zaman çarkı dünyaları kullanarak daha da büyük bir desen dokuyordur. Doğrularak ellerindeki tozu silkeledi. E, ne burada ne orada, bu dünyaların tamamında diğer versiyonlar ne olursa olsun birkaç şey sabittir. Bunlardan biri karanlık varlığın hepsinde tutsak olması. Egwene elinde olmadan Verin'in çizdiği çizgilere bakmak için yaklaştı. Hepsinde mi? Bu nasıl olabilir? Her dünya için bir yalanların babası olduğunu mu söylüyorsun? Sayısız karanlık varlık olduğunun düşüncesi ürpermesine sebep oldu. Hayır çocuğum. Bütün bu dünyalarda aynı anda bulunan tek bir yaratıcı var. Aynı şekilde yine tüm dünyalarda aynı anda bulunan tek bir karanlık varlık var. Eğer bir dünyada yaratıcının yaptığı zindandan kurtulursa hepsinde kurtulmuş olur. Bir tanesinde tutsak kaldığı sürece hepsinde tutsak kalır. Bu mantıklı gelmiyor diye itiraz etti Egwene. Paradoks çocuğum. Karanlık varlık paradoks ve kaosun bedenleşmiş halidir. Mantık ve sağduyunun yok edicisidir. Denge bozucusu, düzen yıkıcısıdır. Baykuş aniden sessiz kanatlarla havalandı. Aes Sedai'nin arkasındaki rafın üzerinde duran iri, beyaz kafatasının üzerine kondu. Gözlerini kırparak iki kadına baktı. Egwene içeri girdiğinde kafatasını fark etmişti. Kıvrık boynuzlara ve uzun burna bakarak ne tür koçun bu kadar iri kafası olabileceğini düşünmüştü.
Şimdi kafatasının yuvarlaklığını, yüksek alnı fark etti. Koç kafası değil, bir trolog. Titrek bir nefes aldı. Verin Sedai, bunun benim düş gören olmamla ne ilgisi var? Karanlık varlık Şaulgöl'de tutsak ve ben onun kaçabileceğini düşünmek bile istemiyorum. Ama zindandaki mühürler zayıflıyor. Artık bunu çömezler bile biliyor. Düş gören olmakla ilgisi mi? Ne ilgisi olsun? Hiç yok çocuğum. Hepimizin şu ya da bu şekilde karanlık varlığa meydan okumamız gerekmesi dışında. O şimdi tutsak ama desen Rand al'Thor'u dünyaya boş boşuna getirmedi. Yeniden doğan ejder mezarın efendisinin karşısına çıkacak. Bu kadarı kesin. Rand o kadar uzun süre hayatta kal- kalırsa elbette. Karanlık varlık becerebilirse deseni çarpıtmaya çalışacak. E, konumuzun oldukça dışına çıktık değil mi? Beni affet Verin Sedai. Ama bunun... Egwene toza çizilmiş çizgileri işaret etti. Benim düş gören olmamla hiç ilgisi yoksa bütün bunları bana neden anlatıyorsun? Verin kız bile bile kalın kafalılık ediyormuş gibi baktı. Hiç mi? Elbette ilgisi var çocuğum. Mesele şu ki yaratıcı ve karanlık varlık dışında bir sabit daha var. Bu diğer dünyaların içinde bulunan bir dünya var. Aynı anda her birinin içinde ya da belki onları çevreleyen bir dünya. Efsaneler çağındaki yazarlar ona Tel Aran Rihot, görünmeyen dünya diyordu. Belki düşler dünyası daha iyi bir çeviri olur. Çok kişi yönlendirmeyi hayal bile edemeyecek sıradan insanlar bazen düşlerinde Tel Aran Rihod'a kısa bakışlar fırlatır. Hatta onun aracılığıyla diğer dünyalardan görüntüler yakalarlar. Düşlerinde gördüğün bazı tuhaf şeyleri düşün. Ama bir düş gören çocuğum, gerçek bir düş gören Tel Aran Rihod'a girebilir. Egwene yutkunmaya çalıştı ama boğazına oturan yumru yüzünden yapamadı. İçine girmek mi? Ben, ben düş gören olduğumu sanmıyorum Verin Sedai. Ania Sedai'nin sınamaları... Verin sözünü kesti. Öyle ya da böyle hiçbir şey kanıtlamaz. Ve Ania hala pekala bir düş gören olabileceğini düşünüyor. Sanırım olup olmadığını zamanla anlayacağım diye mırıldandı Egwene. Işık olmak istiyorum, değil mi? Öğrenmek istiyorum. Hepsini istiyorum. Bekleyecek zamanın yok çocuğum. Amyrlin sana ve Nynaeve'e büyük bir görev verdi. Kullanabileceğiniz her araca el atmalısınız. Verin masanın üzerindeki yığından kırmızı ahşap bir kutu çekip çıkardı.
Kutu kağıt yığınları saklayabilecek kadar büyüktü. Ama Aes Sedai kapağı azıcık araladıktan sonra içinden aldığı tek şey taştan yapılmış mavi, kahverengi, kırmızı benekler ve çizgilerle dolu yüzük olarak kullanılamayacak kadar büyük bir yüzük oldu. Al çocuğum. Yüzüğü almak için kağıtları ittiren Egwene'in gözleri şaşkınlıkla irileşti. Yüzük kesinlikle taşa benziyordu. Ama çelikten sert, kurşundan ağır gibiydi ve çemberi çarpıktı. Bir kenar boyunca parmağını gezdirecek olsa iki kez çevresinde dolaşırdı. Bir kez içinde, bir kez dışında. Yalnızca tek bir kenar vardı. Egwene sırf kendini ikna etmek için parmağını o kenar boyunca iki kez dolaştırdı. Korenin Nedal, dedi Verin. Ömrünün büyük bir bölümü boyunca bu ter'angreel'i üzün üzerinde bulundurdu. Artık sen taşıyacaksın. Egwene neredeyse yüzüğü düşürüyordu. Bir ter'angreal mi? Bir te ter'angreal mi taşıyacağım? Verin geçirdiği şoku fark etmemiş gibiydi. Anlattıklarına bakılırsa bu yüzük Tel Aranriho'da geçişi kolaylaştırıyor. Ona dokunarak uyuduğun sürece Aes Sedai'ler kadar yetiye sahip olmayanların da işine yarayacağını iddia ediyor. Tehlikeleri var elbette. Tel Aranrihod'da başka düşler gibi değildir. Orada olanlar gerçektir. Ona göz atmak yerine orada bulunursun. Elbisesinin kol yenini çekti. Ön kolu kadar uzun, solgun bir yara izi gösterdi. Ben de birkaç sene önce bir kez denedim. Anya'nın şifası olması gerektiği kadar işe yaramadı. Bunu hatırla. Aes Sedai yenini indirdi. Dikkatli olacağım Verin Sedai. Gerçek mi? Benim düşlerim bu haliyle bile yeterince kötü. Yara izi bırakan düşler istemiyorum. Onu bir çuvala koyacağım. Karanlık bir köşeye tıkacağım ve orada bırakacağım. Ben ama öğrenmek istiyordu. Aes Sedai olmak istiyordu. Ve beş yüz yıldır bir düş, düş gören Aes Sedai çıkmamıştı. Çok dikkatli olacağım. Yüzüğü kesesine koydu ve iplerini iyice sıktı. Sonra Verin'in verdiği kağıtları aldı. Onu saklaman gerektiğini unutma çocuğum. Hiçbir çömez, hatta hiçbir kabul edilmiş böyle bir şeye sahip olamaz. Ama senin işine yarayabilir. Onu gizli tut.
Peki, Verin Sedai. Verin'in yara izini hatırladı ve tam o anda başka bir Aes Sedai'nin gelip yüzüğü ondan almasını diledi. Güzel, çocuğum, şimdi git. Geç oluyor ve yarın sabah kahvaltıya yardım etmek için erken kalkmalısın. İyi uykular. Verin bir süre Egwene'in arkasından kapanan kapıya bakarak oturdu. Baykuş arkasından usulca öttü. Kırmızı kutuyu önüne çekerek kapağı tamamen açtı ve içindeki boşluğu neredeyse tamamen dolduran şeye bakarak kaşlarını çattı. Düzgün bir el yazısıyla doldurulmuş bir yığın sayfa. Kullanılan siyah mürekkep beş yüz sene içinde pek az solmuştu. Corin Nedel'in notları. O özel ter'angreil'i incelemekle geçirdiği elli senede öğrendiği her şey. Sırlarla dolu bir kadındı bu Corin. Bilgisinin büyük kısmını herkesten saklamış, yalnızca bu kağıtları emanet etmişti. Yalnızca şans ve kütüphanedeki eski kağıtları karıştırma alışkanlığı Verin'in onları bulmasını sağlamıştı. Bildiği kadarıyla ondan başka hiçbir Aes Sedai'nin o te- ter'angreil'den haberi yoktu. Corin'in onun varlığını kayıtlardan çıkarmayı başarmıştı. Bir kez daha yazmaları yakmayı düşündü. Tıpkı onları Egwene'e vermeyi düşündüğü gibi. Ama bilgiyi, herhangi bir bilgiyi yok etmek ona göre günahtı. Ve diğerine gelince, hayır, her şeyi olduğu gibi bırakmak en iyisi. Ne olacaksa olacak. Kapağı kapattı. Şimdi o sayfayı nereye koymuştum? Kaşlarını çatarak kitap ve kağıt yığınları arasında dosyayı aramaya başladı. Egwene aklından çıkmıştı bile.